Merhaba arkadaşlar. Bugün borsa yatırımcısına tavsiyeler isimli bir video hazırladım. Ee, her zaman borsada biliyorsunuz hisseler sürekli yukarı aşağı fiyatlar değişiyor. Ee, bazen hisseleri almayacağımız yerden olmadık fiyatlardan alıyoruz veya elimizdeki çok iyi bir hisseyi olmadık fiyatlardan satıyoruz. Yani ekranı izlerken oradaki hareketlerin, fiyatların cazibesine, büyüsüne kapılıp yapmamamız gereken hareketler yapıyoruz. Bunları yapmamak için bilinçli olmak önemli. Bilinci arttırmak için de arasında böyle eğitim videolarını izlemek gerekiyor. Bugün ben borsa yatırımcılarından işte dünyada en çok bilinen bir yatırımcının tavsiyelerini sizinle paylaşacağım. Birçoğuna ben de zaten katılıyorum. Evet, videomuza şöyle bir başlayalım bakalım. <clears throat> Evet, Warren Buffett kimdir bu? Amerikalı bir iş adamı, çok küçük yaşlarda finans dünyasına atılmış bir hisse senedi yatırımcısı. yirminci yüzyılın en başarılı yatırımcılarından biri olarak gösteriliyor dünyada. Dediğim gibi küçük yaşta başlamış, on bir yaşındayken bu finans dünyasına adım atmış ve babasının yanında çalışarak bu işlere başlamış. İlk satın aldığı hissede değer kazandığı zaman hemen satmış. Fakat bir süre sonra bakıyor ki sattığı hisseler çok daha yüksek fiyatlara çıkıyor. O zaman anlıyor ki uzun dönem yatırım yapmak daha önemli. Kısa dönem yatırım yapmaktan vazgeçiyor ve böylece zaten dünyada en çok kazanan, bilinen yatırımcı haline geliyor. Bakalım Warren Buffett'ın ne gibi tavsiyeleri olmuş bizim için. Evet, korkmamak ve sabretmek için ne yapmamız lazım? Öncelikle diyor, ekonomi hakkında analiz yapmayın, denemeyin ve bu konuda da endişelenmeyin diyor. Borsanın, ekonominin, faizlerin, siyasetin yönünü öngörmeyi bırakın. Çünkü bunlar sürekli her gün değişiyor. Bunlara göre piyasa bir yukarı bir aşağı üç kuruş, beş kuruş yukarı aşağı hareketler yapıyor. Biz burada bunları izleyerek bu haberlerle işte o üç kuruş, beş kuruş hareketleri yakalamamız neredeyse imkansız. O yüzden bu tahmincileri sürekli izleyerek sadece kulağınızı doldurursunuz. Yani asla cüzdanınızı dolduramazsınız. Cüzdanı doldurmak için neler yapmak lazım acaba? Evet, bir hisse aldıysanız, iyi bir hisse seçtiyseniz işiniz olmadığı sürece asla ekran izlemeyin. Çünkü borsa sadece bizim hisse alımı satımımızı kolaylaştırmak için var. Oradaki değerleri biz ayarlayamıyoruz. Seyrettikçe bunları değiştiremiyoruz. Burada Satmak istediğin zaman, işte aldığın hisse gerçekten istediğin fiyata geldiği zaman o zaman açarsın borsayı ve hisseni satarsın. Ya da takip ettiğin iyi bir şirket varsa açıp alımını yapıp beklersin. Evet. Bir sonraki <clears throat> sayfamız. Borsa manik depresiftir. Yani burada dediğim gibi haberlerle sürekli bir aşağı bir yukarı bir aşağı bir yukarı seyrederken o hareketlerin büyüsüne kapılıp olmadık alım satımlar yapabiliyor insanlar. Hepimiz zaman zaman yapıyoruz. Bunu yapmamak gerekiyor. Yani sürekli al satla para kazanmaya çalışırsak aslında piyango gibi. Yani aldım, iyi bir haber gelirse yükselecek satacağım veya kötü bir haber gelirse daha aşağıdan alacağım diye satmak gibi bir şey bu. Yani tamamen olayı kumara, şansa, piyangoya çevirmiş oluyoruz. Warren Buffett asla bir alım satım yoluyla para kazanmaya çalışmamış. Sadece hisseyi değerinden ve değerinden aşağı alıp bekleyerek para kazanmış. Evet. Borsada aslında fiyatlar bizi aldatmasın. Bazen işte bir liralık hisse yüz liraya çıkabiliyor. İşte öyle hisselerin peşine açgözlü olarak koşarsak ve orada da muhtemelen büyük bir yanlış yapıp büyük bir zarar edebiliyoruz. Ama hissenin değerine bakarsak iyi bir şirketse, işte herkes borsada, piyasada korktuğunda, sattığında gerçek yatırımcı işte o zaman iyi hissesini aç gözlü bir şekilde alıp portföyüne ekler ve değerine gelmesi için beklemeye başlar. Yani o an popüler olan, işte o an her gün tavan tavan giden, yükselen hisseyi almak doğru bir davranış değil. Doğru hisseyi doğru zamanda iyi fiyattan almak çok daha önemli. Yani kimsenin ilgilenmediği zamanda alıp kenara koymak ve yeri zamanı geldiğinde iyi fiyattan o açgözlü ortamda hisseyi satmak önemli olan. Evet, televizyonlarda her gün ekonomiyle ilgili haberler oluyor. İşte borsa düştüğünde veya işte dolar yükseldi gibi haberlerde başlıklar genelde şöyle: borsa bugün işte yatırımcısına kaybettirdi gibi haberler görüyorsunuz. E, yatırımcı günlük bakmadığı sürece, kısa vade bakmadığı sürece kaybetmez. Yani o fiyatların büyüsüne kapılıp da sürekli al-sat yapmadığı sürece kaybetmez. İyi hisseyi doğru zamanda aldıysa bekleyerek zamanı geldiğinde çok daha iyi fiyata satarak kâr edecektir. E, o düşüşlerin olduğu günlerde birileri satıyorsa karşılığında mutlaka bir alan vardır. İşte günlük al-sat yapanlar orada asıl canı yananlar. Onlar bunları unutmamak lazım.
Evet, aldığınız hisseyi bir sadece bir hisse olarak görmeyin. Aslında bir işe, bir şirkete ortak oluyormuş gibi düşünün. Yani günlük al-sat yapanlar, sürekli alıp satarak para kazanmaya çalışanlar aslında hisse senedini bir nevi kiralıyorlar. O kiradan para kazanmaya çalışıyorlar. Ama gerçek yatırımcı o iyi şirketi çalışan, üreten, işte sürekli kâr eden, yatırımcısıyla kârını paylaşan şirketi satın alan biri aslında o şirketi işi satın almış oluyor ve iyi bir şirketse onu ne zaman satacağım diye düşünmüyor. Belki de bunu sonsuza kadar, yani o hisse şirket kapanmadığı sürece tutabileceğimiz hisseler var. Yani gerçekten iyi şirketleri, doğru şirketleri alıp şirketi gerçekten ortak olmak çok önemli. Evet, zaman diyoruz sürekli zaman. İşte zaman o mükemmel şirketlerin ve yatırımcının dostudur diyoruz. Daima uzun vadeli yatırım yapmak önemli. E, piyasalar için hep söylenen bir söz, borsa aceleciden sabırlıya para transfer yeridir. İşte aceleci olan alıp işte zarar ettiği üç gün sonra hemen satar ama sabırlı olan aldığı hisseyi, iyi hisseyi bekleyerek iyi fiyatına zamanına geldiğinde güzel fiyatlara satarak parasını kazanır. Bir hisseyi aldığınızda o hisseyi <clears throat> uzun vade tutmayı düşünmüyorsanız, yani iyi bir hisse değilse, güvende hissetmiyorsanız kendinizi, o hisseye hiç yatırım yapmamak çok daha mantıklı olabilir. Ee, bir de işte hisse alırken aldığınız şirketin güçlü bir şirket, büyük bir şirket olması önemli. Kötü zamanlarda dayanabilmesi, o duruma direnebilmesi önemli. İşte olabilir. İşte aldığınız hisseyi ertesi gün borsa kapanabilir ama o şirket çalışmaya devam eder ve belki işte beş yıl sonra borsa açıldığında şirket çok daha iyi bir durumda işlem görmeye başlayabilir. Yani şirketlerde bu tarz durumlarda olabilir. Yani şirketi uzun vade sağlam şirket olduğunu emin olarak almak gerekiyor. Evet, başarılı yatırımın sonucunu görebilmeniz için her zaman işte zaman, doğru zaman önemli. Disiplinli olmanız gerekiyor. Yani işte bir hisse gidiyor diye arkasından koşup o hisseyi almamak gerekiyor. Kendinize göre kurallarınız olması gerekiyor. O disipline uyarsanız, o disiplinden şaşmazsanız ve aldıktan sonra da sabır gösterirseniz mutlaka kazanırsınız diye düşünüyorum.
Evet, başarı borsada sadece beklemekle geliyor. İşte ama işte ekran izleyenler, sürekli ekrana bakanlar o ekrandaki sayıların büyüsüne kapılıp, alım satım duygusuna kapılıp sürekli hisse alıp satarak zararda işlemler yapabiliyorlar. Bu doğru bir davranış değil. Yatırımın en önemli kriterlerinden bir tanesi aldıktan sonra tembel durumda kenarda beklemek, ekranı izlememek. Ondan sonra işte dediğim gibi her zaman hisse iyi bir şirketse mutlaka ederine, değerine, hatta değerinin üzerine çıkacaktır. Rekabet gücünü kaybetmediği sürece, işte piyasadaki kar etme sürecini kaybetmediği sürece o şirketi tutmaya devam edebiliriz. İşte hisseyi seçerken o günkü kısa vadedeki durumuna bakmak pek doğru bir davranış olmayabilir. İşte en az işte geriye dönük beş yıldan beri ne durumda ona bakmak gerekir. İşte örneğin şu anda pandemi sürecinde bazı sektörler çok kötü durumda. Hisselerin fiyatları yarı yarıya belki daha aşağı düşmüş durumda. O hisselerin beş yıllık gerisine baktığınız zaman aslında çok iyi kar eden şirketler, temettü veren şirketler ama şu anki durumdan dolayı ucuz fiyatları işlem görüyor. İşte bu hisseleri böyle zamanlarda alıp koymak gerekiyor kenara ve günü geldiğinde de yine karla satmasını bilmemiz gerekiyor. İşte beş yıllık ortalamaya baktığımız zaman şirketlerin karlılığına bakabiliriz. İşte geçmişten beş yıldır ne kadar kar ediyor? Bundan sonraki beş yılda da ortalama olarak o karları edeceğini varsayarak bir plan yapabiliriz. En azından beş yıllık sürecini görerek şirkete yatırım yapabiliriz. Yani düzenli kar etmeyen, sürekli bir kar, bir zarar eden, işte temettü vermeyen şirketlerden uzak durmak gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, dediğimiz gibi sevdiğimiz bir hisseyi tutma süremiz sonsuza kadar. İyi bir şirketse, sizinle karını paylaşıyorsa, yani yatırımcı dostu bir şirketse onu alıp sonsuza kadar tutabilirsiniz. Ee, Warren Buffett işte biz işleri almayı severiz diyor, satmayı sevmeyiz diyor. İyi bir şirketi alırım ve o şirkete ortak olurum, satmam diyor. Bir de hisse alırken aslında kendinizi bir ev alıyor gibi düşünün diyor. Oturmak için ev alın diyor, kiralamak için diyor, ev almayın diyor. Bir şirkete, bir eve sahip olduğunuzda orada kendinizi güvende hissediyorsanız, mutluysanız o evi satmayı düşünmezsiniz. Aynı mantık hisseler için de geçerli. Kendinizi mutlu ve güvende hissediyorsanız, rahat uyuyabiliyorsanız doğru hissedesinizdir demektir. Kâr ettiğiniz zaman Mutlu olursunuz. Uzun vadede zarar etmezsiniz. Evet. Bugünlük bu video bu kadar. Dediğimiz gibi doğru zamanda doğru hisseyi almak, herkesin korktuğu zamanda iyi hisseleri toplamak önemli. Böyle hisseleri alarak uzun vadede mutlaka kâr ederiz, zarar etmeyiz. Sabırlı olursak da bir gün mutlaka karşılığını alırız. Evet, paranız sağlığınızı bozmasın. Kendinize bakın. Hoşça kalın.